Gök kubbe benden ilah olduğum için değil, insan olduğum için korkuyor.
Minyonlar harekete geçti.
Şuraya bir totem. Hmm, Akali. Akali biraz sıkıntı ama yapacak artık bir şeyler.
Çık karşıma! Bu ilahların gücü bizimkinin bir yansıması sadece. Savaşmaya mecbur. Yaralarımı gök kubbeye kazıyacağım.
Son anda ya.
Kendimden daha büyük rakibin yok. Tüm gücümle savaşa.
E, erik yedi büyük bir ihtimal. Aynen. Ben de yiyeyim bari eriğimi.
İlk kan döküldü.
Güzel.
Geçmiş benimle beraber ilerliyor.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Yani senin o görünmezliğin elbet bitecek.
İleri!
Da.
Mızrak sadece bir yönü gösterir.
Çok vuruyor ya.
Asla vazgeçme.
Nasıl o kadar çok vuruyor anlamış değilim.
Geçmiş benimle beraber ilerliyor.
Bir rakibi katlettin.
Güle güle.
Son nefesini verdi.
Ama ben de öldüm.
Rakip seriye bağladı.
Neden değil, kimin için savaştığım önemli.
Rakip katledildi.
Amacın ulaşmaya değerse yeminmeyeceksin. İleri! Mızrak sadece bir yönü gösterir.
Ya sen otomatiğine ya. Ana bunun ultisi de var.
Yaralarımı gök kubbeye kazıyacağım.
Mecbur base atacağız. Yoksa öleceğiz.
Takımından biri katledildi.
Bu ilahların gücü bizimkinin bir yansıması sadece.
Aa, cana bak. Uçsam mı ki oraya ya? Alırım aslında ama.
Üst kule saldırı altında.
İsmimle birlikte mezara gömdüm. Güçlülere merhamet yok. Bu ilahların gücü bizimkinin bir yansıması sadece.
Rakip aman vermiyor. Geliyorum. Yüksel! Bir rakibi katletti.
Hop.
Buraya kadar.
Çok güzel. Güzel bir ikide iki aldım. Böyle böyle kasılacağız.
Orta kule saldırı altında. Takımından biri katledildi.
Pişmanlığı ismimle birlikte mezara gömdüm. Neden değil, kimin için
Niye kaçıyorsun, gelsene.
Rakip takım kuleyi katletti.
savaştığım önemli.
Alev ejderini vermeyeydik iyiydi ya.
Geliyorum.
İleri! Mızrak sadece bir yönü gösterir.
Takımından biri katledildi.
Değil, kimin için savaştığım?
Seriye bağladı.
Çok güzel. Devam et, devam et, devam et.
Takımın vadinin alametini katletti.
Katledildi.
O da güzel.
İkide iki.
Çaldım ama.
Rakip katledildi.
Yapacak bir şey yok. Başla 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 başla. Yakalarım onu, yakalarım onu, yakalarım ben onu. Çok güzel.
Daha büyük rakibim yok.
Al artık. Lan nasıl alamıyorsun? Ya ben sizin mantığınıza ya. Öldüm ki.
Buraya kadar. İlk kule yerle bir oldu. Takımından biri katledildi.
Ya ultisi de yoktu ona. Girseydim belki alırdın lan. Kaç. Ondan uzak dur.
Tehlike.
İleri! Mızrak sadece bir yönü gösterir.
Aslında şu ultim gelse bir bota gank gideyim. Jhin'e şey aldırmak lazım.
Asla vazgeçme.
Kill aldırmak lazım. Adamın kasması lazım. A D C faktörü önemli.
Geçmiş benimle beraber ilerliyor.
Geliyorum.
Bir rakibi katletti. İkide iki.
Ya ben kill almak istemiyordum ama
Son nefesini verdi.
ne yazık ki bana kaldı. Neyse.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Akali orada baş edemez.
Takımından biri katledildi. Sıradaki. Kule yıkıldı.
Yaralarımı gök kubbeye kazıyacağım.
Tehlike.
Birinin ona gitmesi lazım.
Pişmanlığı isminle birlikte mezara gömdüm.
Aa, ultisi yokmuş. Keşke devam etseymişim lan.
Geçmiş benimle beraber ilerliyor.
Ultisi vardır diye şey yapmadım ama.
Bir rakibi katletti.
Güle güle. Aa, burada Pantheon var.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Güzel. Gel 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 içeri gel.
İkide iki.
Kule saldırı altında. Bir rakibi katlettin.
Kasmış bir Pantheon'la baş edemez. Yani tam anlamıyla kasmadım. Tamam ama kuleyi indirebilir miyim ki? Kimse gelmezse indiririm indiririm her türlü her türlü.
Tüm gücünle savaşa. Bu ilahların gücü
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Güzel.
bizimkinin bir yansıması sadece.
Şimdi çıkmamız lazım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Tehlike.
Akali bir pusu daha mı atsam, ne yapsam?
İleri! Mızrak sadece bir yönü gösterir.
Neyse.
Ejder'e saldır.
Geliyorum. Ha, Akali burada. Ben nasıl stun yedim? Ulan
Şimdi sen parla. Rakip ikiledi.
Varus'un stun'ıma atladık iyi mi?
Takımından biri katledildi.
Bitirme hareketi.
Aman vermiyor. Takımından biri katledildi.
Darius oynuyor.
Ejder'e saldır.
Şu Darius'a birazcık
Pişmanlığı ismimle birlikte mezara gömdüm.
bir şeyler yapmamız lazım.
Rakip takım ejderi çaldı.
Aa, canı azmış lan.
Bir rakibi katlettin. Durdurulamıyor.
Ejderi nasıl çaldırdın acaba?
Rakip katledildi.
Bu ilahların gücü bizimkinin bir yansıması sadece.
Darius'un doğmasına on saniye var.
Ezip geçiyor.
Bir daha.
Darius gelene kadar ben bu kuleyi alır mıyım? Zor. Ama deneriz. Galiba aldım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Asiktir kaç.
Şampiyonlar
İleri! Mızrak sadece bir
Bir rakibi katletti.
Yani öleceğimiz belliydi de bari kuleyi alsaydık ya. Neyse Akali'yi aldık arada, iyi. Akali iyidir. Onun ultisi var büyük bir ihtimal. İyi kaçtı.
Rakip katledildi. Yüksel! Aştı.
La oğlum adama bir kill salaydınız lan. Gerçi dörde üç gidiyormuş lan. Yine iyi gidiyor. sekiz tane asist mi? Zorlasa su kadar asist alacak.
Neden değil, kimin için savaştığım önemli.
Geliyorum. Uçacağım oraya.
Asla vazgeçme.
Gir gir. Ya adam yok ki.
Geçmiş.
Orta kule saldırı altında. İkiledi. Seriye bağladı.
Helal lan.
Rakip katledildi.
Hani yakalamasına yakalarım da. Çok güzel.
İkide iki.
Nasıl aldın lan onu?
Aman vermiyor. Buraya kadar. Son nefesini verdi.
Ha. Barona vurun, barona, barona.
Başla.
Helal olsun.
Durdurulamıyor. Katliam. Takımın Baron Nashor'u çaldı.
Artık bitirmenin vakti geldi. Adamlar kasıyor.
Merkeze saldır.
Set nasıl ezildi ben onu anlamadım ya. Gerçi Darius da kötü bir karakter değil ama.
İleri! Mızrak sadece bir yönü gösterir.
Geliyorum.
Şimdi sen parla.
Oo. Kaç kaç.
Neden değil, kimin için savaştığım önemli.
Takımından biri katledildi.
Bu adam erimiyor. Bu adam nasıl erimiyor? Çivilisi de varmış.
Merkeze saldır.
Bitirmemiz lazım.
Alt kule saldırı altında. Rakip katledildi.
Yok, güzel vurdu ha.
Başla.
A P çıkıyor lan bu. He. Pardon. Ben onu daha yeni fark ediyorum.
Bu ilahların gücü
Bu sefer ejderi kaptırmamamız lazım.
Ejder'e saldır. Alt kule saldırı
yansıması sadece.
Ruh alırlarsa sıkıntı.
altında.
İyi.
Şimdi sen parla. Yüksel. Kule yıkıldı.
Arkamda dur.
Bir rakibi katletti. Takımın ejderi katletti.
Güzel.
Ee, hemen dönerim. Şeye bakacağım. Yasal iş.
Tehlike. Geliyorum. Geliyorum.
Onu ne yazık ki tek başıma alamam.
Geçmiş benimle beraber ilerliyor.
Bana vurdurtma, bana vurdurtma, bana vurdurtma.
Rakip seriye bağladı.
Adama bak. Beni aldı bir de kaçtı. Viego alırsın aslında sen onu. Hadi Viego.
Seriye bağladı.
Güzel.
Buraya kadar.
Hemen dönerim. Siz her şeyi yutacak.
Toplan.
Zafere ulaşmam an meselesi.
Tehlike.
Yaralarımı gök kubbeye
Aslında şuna girsek çok iyi
Barona saldır.
kazıyacağım.
olur da. Benim ultim var. Ben direkt uçarım. Girerlerse barona. Da galiba T P olacak gibi. Ben şunu da alayım da garanti olsun.
Neden değil, kimin için savaştığın önemli.
Hı hı. Onun kesin ultisi vardır ama ya. Ölmem.
Takımından biri katletti. Bir rakibi katletti.
Oy.
Buraya kadar.
Üstüne atlardım da.
Amacın ilahlara yenilmeyeceksin.
Takımından biri katletti. Rakip seriye bağladı.
İleri! Mızrak sadece bir yönü gösterir.
Oha! Lan bu ne? Eyvah.
Tehlike.
Kademe alırlarsa hap yuttuk arkadaşlar.
Bu ilahların gücü bizimkinin bir yansıması sadece.
Bu şampiyona saldır. Rakip takım kadim ejderhayı katletti.
Hiç iyi olmadı. Darius da Akali şimdi bizi mahvedecek.
İleri! Mızrak sadece bir yönü gösterir.
Ya bir zeki sizsiniz değil mi? Ya şunun kalkanını alsak.
Başla. Bir rakibi katlettin.
Oy! Ne vurdum lan?
Barona saldır.
Abi de Darius'a böyle vurabilsem.
Pişmanlığı ismimle birlikte mezara gömülür.
Hayır. Aa! Kadim. Kademin boyundan kaldırılması gereken en acilinden.
Buraya kadar. İkide iki. Rakip katledildi. Barona saldır. Başla.
Kadim çok güçlü. Yarı, yarı canıma tek attı. Nasıl canım kadimle. Adam bana bir tane vurdu. Yarı canım gitti. Sonra kadim vurdu, öldü. Topu al.
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Uzak dur. Topu al.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakip katledildi. Katledildi. Seriye bağladı.
Bu ilahların gücü bizimkinin bir yansıması sadece.
Kadim bir tek Darius'ta mı kaldı şimdi? Darius'a bak ya. Adam tank çıkmış. Dalın. Yürüyün aslanlarım. Ya size güvenemiyorum. Size bir güvenebilsem.
Geçmiş benimle beraber ilerliyor.
Totemleri var.
Neden değil, kimin için?
Ya hep de buna denk geliyorum ya.
Vermiyor.
Gücümle savaşan.
Etrafında büyük dolduruyor.
Vermiyor.
Hadi belki buradan bitiririz.
Asla vazgeçme.
Katledildi. Bir rakibi katlettin.
İşte bu kadar ya. Bir T F'ye bakar abi.
Zafer.